iki bin yirmi iki yılında banttan inmesi planlanan yerli otomobil TOGG'un donanımı, Nobel ödüllü bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'ı çok etkiledi.
Beğendiniz mi hocam?
Es, es, es- estetik yani.
TÜBİTAK'ın konuğu olarak Türkiye'ye gelen Profesör Doktor Sancar, Teknofest alanında Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun standını ziyaret etti. Sancar'a TOGG C E O'su Gürcan Karakaş eşlik etti.
Hedef kitlesinin en büyük istediği konulardan bir tanesi aracın içerisinde büyük bir hacimli olması. Çünkü e, ortalama olarak hedef kitlemizde bir çocuğumuz olacak veya en az iki çocuğumuz olacak. O anlamda da aileye bir yaşam alanı sağlasın.
İmalat Gemlik'te fabrikamız şu anda kuruluyor. Ee, önümüzdeki yıl başlanıp e, tamamlanacak inşaatı.
Profesör Doktor Sancar, teknolojideki gelişmelerin TOGG'un üretimine ne kadar yansıtıldığını merak etti. Aldığı cevap karşısında ise şaşkınlığını gizleyemedi.
En e, modern, en gelişmiş e, radar teknolojileri, kamera teknolojileri kullanılıyor aracımızda.
Evet.
Bu e, otonom sürüş için, sürücü destek sistemleri için.
Bu mesafeleri bilmem.
Evet, öndeki araçla mesafeleri, radarları var.
Ha.
Ee, çok gelişmiş yazılımlar kullanıyoruz. Sürücü izleme sistemimiz var. Araç içinde sürücünün durumunu, gözü yolda mı, e, uyukluyor mu, e, heyecanlı mı, endişeli mi, üzgün mü, hepsini tespit eden bir kamera sistemimiz var.
Üz- Üzgün mü? <laughs> Onu da mı?
Üzgün. <laughs> Onu da tespit ediyoruz, evet.
Sancar, üretim takvimi ve kapasite hakkında da TOGG yetkilileri tarafından bilgilendirildi.
Full e, kapasiteye geçtiğimizde yılda yüz yetmiş beş bin adet üretecek şekilde fabrikamız tasarlanıyor.
Yerli otomobilin tamamen elektrikli olması da sohbette gündeme geldi.
Amerika'daki şeylerde e, evdeki şey koyup do-
Evet, o bizde de e, mümkün. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Buldum.
Çok sağ olun.